Merhaba, kanalıma hoşgeldiniz. Ben Melike Tamara Uzuner. Yalın Üretim Uzmanıyım. Bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Yalın üretimde kullanılan teknikleri sizlere nedir, nasıl yapılır konseptiyle anlatacağım. Serimizin ilk tekniği ise PDCA döngüsü. Hazırsanız PDCA döngüsü nedir ve nasıl yapılırı öğrenmeye başlayalım. PDCA kısaca planla, uygula, kontrol et, önlem al döngüsü olarak adlandırılan bir sürekli iyileştirme yöntemidir. İngilizce açılımı ise Plan, Do, Check, Act şeklindedir. PDCA, üretimden yönetime kadar birçok alanda sorun çözmek, iyileştirmeler yapmak ve süreçleri optimize etmek için kullanılan yaygın bir yöntemdir. Bu döngü sürekli tekrar ederek süreçlerin iyileştirilmesini sağlar. PDCA döngüsü nasıl yapılır? Birinci adım planla. Bu adımda ilk olarak iyileştirmek istediğiniz sürecin ya da sorunun ne olduğunu tanımlayın. Daha sonra mevcut durum analizini yapın ve başarmak istediğiniz hedefi belirleyin. Planlama aşamasında hedeflere nasıl ulaşacağınızı adım adım planlayın ve paydaşlarınızı belirleyin. İkinci adım uygula. Planladığınız adımları uygulamaya koyun. Bu aşamada planınızı zaman planına göre hayata geçirin ve sürecin işleyişini gözlemleyin. Üçüncü adım kontrol et. Planladığınız adımları uyguladıktan sonra elde ettiğiniz sonuçları ölçün ve periyodik olarak takip edin. Başarı kriterlerinizi belirleyin ve bu kriterlere ne kadar ulaşıldı değerlendirin. Planladığınız hedeflere göre sürecinizi ve adımlarınızı gözden geçirin. Dördüncü adım önlem al. Kontrol aşamasında elde ettiğiniz sonuçlara göre eğer hedeflerinize ulaşıldıysa standartlaştırıp yaygınlaştırın. Eğer hedeflere ulaşılmadıysa planlama aşamasına geri dönerek planı gözden geçirip tekrar uygulamaya koyun. PDCA döngüsü sadece iş dünyasıyla sınırlı değildir. Bunu günlük hayatımızda da birçok alanda kullanabiliriz. Örneğin kilo verme sürecimizde, tatil planlarken ya da bir yemek pişirirken bile PDCA döngüsü kullanabiliriz. PDCA döngüsü sürekli iyileştirme için temel bir adımdır. Bu döngüyü kullanarak süreçlerinizi sürekli gözden geçirip iyileştirerek verimliliğinizi artırabilir ve hedeflerinize daha kolay ulaşabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.